Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunanistan'dan F otuz beş hamlesi geldi. Fransa'dan on sekiz adet savaş uçağı almaya karar veren Yunanistan, Ege ve Doğu Akdeniz'de savunma kabiliyetini arttırmak maksadıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden de iki düzine kadar F otuz beş savaş uçağı alımına yönelik resmi bir talepte bulundu. Yunanistan, A B D'den F otuz beş tipi savaş uçakları almak için harekete geçti. Savunma Bakanlığı tarafından altı Kasım'da uçakların alımına yönelik Amerikan hükümetine talep mektubu gönderildiği bildirildi. Greek Reporter'da yer alan habere göre, bakanlığın silahlanmadan sorumlu yetkilisi tarafından kaleme alınan mektupta F otuz beş müşterek taarruz uçağı programına katılma kararının yeni veya varsa A B D Hava Kuvvetleri tarafından kullanılmış on sekiz ila yirmi dört savaş uçağı alımının yanı sıra uçağın teslimatı, konfigürasyonu ve geri ödeme planını içeren çeşitli faktörlere dayanacağı kaydedildi. Söz konusu adım Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Fransa'dan on ikisi az kullanılmış, altısı da yeni olmak üzere on sekiz adet Rafale tipi çift motorlu savaş uçağı alım kararının ardından geldi.